Bana sürekli gelen bir soru, abi sevgili yapmak günah mı? Hazır 14 Şubat da gelmişken kısaca bu soruyu aradan çıkarayım dedim. Arkadaşlar, Kur'an'da kadın ve erkeğin birbirlerini tanımak amacıyla sohbet etmesini, Kur'an'ın sınırları içinde arkadaşlık etmesini yasaklayan hiçbir ayet yoktur. Bunun aksine Kur'an'a göre kadın ve erkek birbirleriyle arkadaş olabilir, konuşabilir, hatta birbirlerine duygularını ifade edebilirler. Mesela Bakara 235. ayette o kadınlara evlilik imasında bulunmanızda bir sakınca yoktur. Ancak gizlice sözleşmeyin, sadece uygun bir dille konuşun deniyor. Bu ayette bir erkeğin bir kadına duygularını ifade edebileceği açıkça belirtiliyor. Bu durumda bekar bir kız ve bir erkeğin tanışma sürecinde duygularını birbirlerine ifade etmeleri Kur'an'a göre tabii ki helal oluyor. Başka bir örnek, kadın ve erkek kendi aralarında anlaştıkları takdirde kadının erkeği nikahlamasına engel olmayın. Bakın burada kadın ve erkek kendi aralarında anlaşıyorlar, anlaştıktan sonra evleniyorlar. Bu da bir tanışma ve sevgililik süreci olduğunu ve sadece kadın ve erkeğin evlilik için kendi aralarında anlaşmalarının yeterli olduğunu gösteriyor. Son olarak da şu ayet. Şart olan mehiri verdikten sonra karşılıklı rızayla yaptığınız şeyde size bir günah yoktur. Bu da zaten Kur'an'a göre evlilik oluyor. Kültürümüze dayatıldığı gibi yok başlık parası, yok aile rızası, yok resmi nikah gibi dayatmalar Kur'an'da yok gördüğünüz üzere. Özetlemek gerekirse Kur'an'ın sınırları içinde iki kişinin birbirini tanımak amacıyla sohbet etmeleri, duygularını ifade etmeleri günah falan değildir. Niyetiniz ciddiyse de Kur'an'a göre evlilik kültürümüze dayatıldığı kadar zor bir şey değildir. Tabi bu kapsamlı bir konu, alakalı bir video gelecek, takipte kalın.